Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir oyuncu mouse'unun incelemesini yapacağız. Kendisinin fiyat performans ürünü olması, R G B olması, tüm bu özellikleriyle beraber de güzel bir ergonomik tasarım olan Game Power İCARUS R G B oyuncu mouse'umuzun incelemesini yapacağız. Öncelikle oyuncu mouse'umuzun kutusunu açacağız. Kutusunun içeriğinden bahsedeceğiz. Ardından mouse'umuzun programını indireceğiz. Programda hangi tuşlara, hangi özellikleri ayarlayabiliyoruz, hangi R G B renkleri yapabiliyoruz, onların gösterimini yapacağız. Şimdi mouse'umuzun kutusuyla başlayalım. Mouse'umuzun kutusu şu şekilde bir kutu dostlarım. Güzel bir dikdörtgen bir kutu şeklinde kaliteli bir kutu. Şurada mouse'umuzun kutusunun mıknatıslı bir açılma kapanmasının olduğunu görüyoruz. Tabii ki mouse'umuzu açtığımız zaman buradan çıkartma işlemini yapmıyoruz. Mouse'umuzun açılacak olduğu yer şurası. Şuradan mouse'umuzu çıkaracağız. Şu şekilde açıyoruz mouse'umuzu. Mouse'umuzu şuradan güzelce çıkarıyoruz. Şu şekilde mouse'umuz buradan çıkıyor dostlarım. Mouse'umuzun kutusu ergonomik bir tasarıma sahip, güzel kaliteli bir hissiyat veriyor. Şimdi mouse'umuzun incelemesine geçelim kutusunu açtıktan sonra. Evet, mouse'umuzun şekli şu şekilde gösterelim size. Mouse'umuzda öncelikle bahsedecek olduğumuz nokta kablosu iplik örgülü bir kablo. Evet, örgülü bir kablodan bahsediyoruz. Yani bu kırılmaları engellemesi açısından gayet olması gerektiği gibi kaliteli bir hissiyat veriyor. Mouse'umuzun giriş yeri, U S B giriş yeri altın uçlu bir kaplamayla kaplı, altın uçlu bir giriş mevcut. Mouse'umuzda ayrıyeten şu şekilde cırt cırtlı dediğimiz, yani diyelim ki kablomuzun uzunluğu bir nokta sekiz metre uzunluğa sahip. Mouse kablomuzun uzunluğu bir nokta sekiz metre. Bizim kablomuzu bağlayacak olduğumuz yerde fazlalık olduğu zaman şu şekilde büküp, şu şekilde güzelce büküp fazlalıkları şurada yer alan şu şekilde güzelce bağlamamız için şu şekilde güzel bir aparatla, aparatla beraber gelmiş. Her mouse kablosunda bu da bulunuyor. Bu da güzel düşünülmüş bir incelik. Şimdi mouse'umuzun tuşlarına gelelim. Mouse'umuz toplamda dokuz tuştan oluşuyor. Şurada geri tuşumuz var. Şu ileri tuşumuz. Şurada yan tarafta bulunan makro tuşumuz var. Şurada D P I sabit, D P I sabitleyici tuşumuz var. Şurada sağ sol yukarı aşağı yaptığımız yuvarlak tuşumuz var. Şurada sağ tık tuşumuz var. Sol tık tuşumuz var. D P I arttırıcı, D P I azaltıcı tuşlarımızdan oluşuyor. Toplamda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tuştan oluşuyor dostlarım. Mouse'umuz dokuz tuştan oluşuyor. yirmi milyon tıklanma ömrü olduğu söyleniyor. beş yüz hertz hızında yenilemesi var. Bunu programdan bin hertz'e kadar çıkartabiliyoruz. Ayrıyeten mouse'umuzda L O D teknolojisi dediğimiz bir teknoloji bulunuyor. L O D teknolojisi nedir? Şimdi mouse'umuzda oyun oynuyoruz. Şu şekilde çektik çektik çektik, ekran bitmedi. Mouse'u ne yapıyoruz? Kaldırıp şu şekilde bırakıyoruz. Ama biz bunu kaldırdığımızda L O D teknolojisi olmadığında mouse'da oynama meydana geliyor. Yani başa sarabiliyor, değişik hareketler yapabiliyor.
Bu L O D teknoloji, L O D teknolojisi sayesinde mouse'umuza şuraya gelip kaldırdığımız zaman sensör kendini belli bir mesafeye geldiği zaman iptal ediyor. Yani hareket etmiyor. Orada sabit kalıyor. Tekrar bıraktığımızda kaldığı yerden devam ediyor. Buradaki bir L O D teknolojisindeki mesafeyi, sensörün yerden kesilme mesafesini yine program sayesinde ayarlayabiliyoruz. Şimdi geldik D P I özelliği. Her video baktığımız zaman şunu görüyoruz. Şu kadar D P I, bin D P I, iki bin D P I mouse diyor geçiyorlar. Özellik olarak söyleyip geçiyorlar. Peki D P I nedir? Yani bunun açıklamasını çok az kişinin yaptığını gördüm. Bunu söylemek istiyorum. Mouse duyarlılığını ve hassasiyetini ölçmek için kullanılan bir terimdir dostlarım D P I. Yani nedir? Bir mouse'un D P I değeri ne kadar yüksek olursa optik okuyucusunun alt taraftaki algılayacak olduğu yüzey o kadar geniş olur. Peki bu ne işe yarar? Yani biz çok az bir hareket ettirdiğimiz zaman mouse'u çok az bir hareketle ekranın sonuna gelebiliriz. Ekranın sağına soluna çok hızlı bir şekilde hareket etmemizi sağlar. D P I ne kadar düşük olursa mouse'un hareket hızı düşük olur ve çok hareketle ekranın sonuna gideriz. D P I düştükçe mouse'la yapacak olduğumuz alan genişler. Ama D P I yüksek olduğu zaman mouse'un altındaki yer alan optik okuyucu yüzeyi daha fazla algıladığı için küçük bir hareketle ekranımızın sonuna hareket edebiliriz. Ekranımızda hızlı hareketler yapabiliriz. İstediğimiz yere küçük hareketlerle mouse'u hareket ettirmemize yarar D P I. Peki D P I'nin çok yüksek olması bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Bu da yapmış olduğumuz işleme, duruma göre değişir dostlarım. Buradaki nasıl değişir? Eğer ki bir oyunda hızlı hareket etmesi gerekiyorsa, küçük alanda hızlı hareketlerle yapmamız gerekiyorsa mouse'da D P I'nin yüksek olması iyidir. Adobe Photoshop programı kullanırken de mouse'umuzun hızlı hareket etmesini istemeyiz. Bu tarz yapmış olduğumuz edit programlarında, resim düzeltme programlarında mouse'umuzun aşırı hızlı hareket etmesi bizim için bir dezavantajdır. Bunda da D P I'nin düşük olması gerekiyor. İşte mouse'umuzun şu özelliği, şuradaki tuşlardan mouse'umuzda şununla D P I'mizi arttırıyoruz, şununla D P I'yi düşürmüş oluyoruz dostlarım. Şuradaki tuşla da D P I'de sabitleme yapıyoruz. Yani bizim bu D P I dediğimiz olay mouse'un yüzeyi algılama olayıdır. Bu da mouse'un hareket hızını ve seviyesini belirler. Bu bununla alakalıdır. Şimdi geldik mouse'umuzun yapısına, görüntüsüne. Ergonomik bir tasarıma sahip olan mouse'umuzun üst tarafı mat bir yapıda. Yani şöyle göstereyim size. Bu mat yapı bizim ne işimize yarayacak derseniz, mat yapı elimizin terlemesini önlüyor. Elimiz terlese bile mouse'da, mouse'daki kaymayı engelleyen bir yapıya sahip. Bunu gayet güzel olmuş. Ben bu mouse'u üç aydır kullanıyorum. Elimde herhangi bir terleme meydana gelmiyor. Şimdi mat yapısından, terleme olayından bahsettikten sonra elimizdeki hissiyat, yani elimize tam oturuyor mu, boyutu nasıl, onu anlatmaya çalışayım. Şimdi bu mouse'daki benim yaşamış olduğum sıkıntı şu D P I sabitleyiciye ister istemez elim temas ediyor. Yani bu tuşu öyle bir yere koymuşlar ki buradaki mouse'u elime aldığım zaman işlem yaparken şurada buna dikkat etmem gerekiyor. Eğer ki buna dikkat etmezseniz mutlaka eliniz buraya değiyor. Bunun böyle bir dezavantajı var.
Onun dışında tuşların konumlandırmasına herhangi bir sıkıntı yok. Elimize göre olan boyutundan bahsedecek olursak elimizi şöyle koyduğumuzda orta boy eller için gayet yeterli. Küçük boy ellerde de bir sıkıntı yok. Çok uzun ellerde belki bir problem olabilir tuşların yerinden dolayı. Mouse ele gayet güzel şekilde oturuyor. Onda da herhangi bir sıkıntı yok. Gelin şimdi mouse'umuzun programını indirelim. Oradan hangi ayar-, ayarları yapabiliyoruz? R G B aydınlatması nasıl oluyor? Onların değerlendirmesine geçelim. Evet, şimdi mouse'umuzu taktık. R G B'ler yanmaya başladı. R G B kısımları şu şekilde. Yan tarafta şuradan başlıyor. Şuraya ince bir şekilde geliyor. Şurada Game Power'ın kendi logosu var. Logosunda da R G B var. Yan tarafta yine şu şekilde ince bir şerit halinde gidiyor. Bir de D P I, D P I arttırma ve azaltma tuşlarının olduğu yerde bir R G B ışıklandırmamız mevcut. Şimdi geçelim, e, programımızı indirmeye. Evet. Şimdi Google'a Game Power İCARUS yazdık. Oradan şuradan Game Power'ın sitesine giriyoruz. Ardından şurada Download yazıyor. Download'a giriyoruz. Şurada program olan mouse'lar çıkıyor. Şuradan Icarus'ta Download diyoruz. Icarus'un programını indiriyoruz. Programı indirdikten sonra klasöre çıkart diyoruz. Klasöre çıkarttık. Şurada aşağı tarafta programımızı aldık. Buradan setup'ı geldi. Programın setup'ını kuruyoruz. Next, next, next diyoruz. Şurada bilindik şeyler. Ardından finish dedik. Programımızı kurduk. Evet dostlarım, bakın Game Power Icarus'un e, programını, ayarlama programını kurmuş olduk. Şimdi buradan ayarlamaları yapacağız. Nasıl, nereyi, nasıl şekilde ayarlıyoruz onun değerlendirmesini yapacağız. Burada gördüğümüz üzere numaralar verilmiş. Şurada sağ tıklamaya bir, sol tıklamaya iki, aradaki yuvarlağımıza üç, D P I arttırma altı, azaltma yedi, geri tuşu beş, ileri tuşu dört, e, makro sekiz, D P I sabitlemeye dokuz olarak numaralar verilmiş. Şurada bakın şu şekilde, burada da yine aynı şekilde yazıyor. Left, sol, right, sağ, e, orta tuş. Burada da aynı şekilde bunlar verilmiş. Şurada da bizim D P I arttırmamız var. Şimdi şurada altı ve yedi ile belirtilen tuşlarımız. altı D P I arttırma, yedi D P I azaltma. Bakın şurada bizim D P I bir, D P I iki, D P I üç olarak geçiyor. Ben şu anda D P I altıdayız. Biz şu anda kaçtayız? D P I beş bin. Yani şu an biz beş bin D P I'dayız. Şurada D P I sekiz yazıyor. Bakın şimdi azaltacağım ben onu. dört bine geldik. Bakın gidiyor. Tekrar azalttım. üç bine geldik. Bir daha bastım, iki bine geldik. Yani siz burada mouse'unuzun hızının ne kadar olmasını istiyorsanız bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıyeten sizin burada yapmış olduğunuz işleme göre bizim buradaki D P I arttırma azaltma tuşuna bastığımızda da şuradaki R G B renklerde değişiklik oluyor. Bakın şimdi bastım, sarıya geçti. D P I'ye bir daha bastım, tekrardan değişti. Bir daha değiştirdim. Her bastığımızdaki D P I'nin bir rengi var. Toplamda sekiz D P I var. beş bin D P I olarak geçiyor en fazla. sekiz D P I olarak ayarlıyoruz. Şimdi tekrar bastık, rengimiz beyaza döndü. Tekrar bastık. Şu an son D P I'dayız. Şu an beş bin D P I'dayız. Şimdi tekrardan azaltmaya başladığımızda yine bakın renklerin hepsinde değişiklik oluyor. Onu da buradan siz ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu renkleri nasıl ayarlıyoruz?
Ekranımızın D P I bir, D P I iki dediğimiz yerlerde color yazıyor. Yani renkler var. Şuradan tıkladığımız zaman hangi rengi atamak istiyorsak bu rengi istediğimiz şekilde atamasını yapabiliyoruz. Peki şu yan taraftaki D P I ayarlama bizim ne işimize yarıyor? İşte biz demiştik ya programın başında normalde beş bin D P I bir mouse on bin D P I'ye kadar arttırılabiliyor diyorduk. Şurada biz istediğimiz kadar D P I birin hızını beş yüzden altı yüze yedi yüze istediğimiz hız kademesini de şu yan taraftaki imleç yardımıyla on bine kadar ayarlayabiliyoruz. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Tüm ayarlamaları buradan yapıyoruz. Evet, aşağıda yer alan Lighting seçeneği var. Ona tıkladığımız zaman şurada efektler var. Yani mouse'umuzun şu kısmında yer alan efektleri nasıl istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Bakın şurada Red efekti yaptık. Sabit aldı. Kırmızıyı aldı. Şuradan ayarlamasını yaptık. Tonunu ayarlayabiliyoruz şuradan. Başka birini deneyelim. Breathing yaptık. Şurada renk ver diyor. Şurada buradaki yaptığımız her rengi bu mouse'umuzda ayarlayabiliyoruz. Ayrıyeten evet, şuradaki direction yazan ok işaretleriyle de R G B'nin yukarıdan aşağı mı yoksa, yoksa aşağıdan yukarı mı olacağını siz de yine ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bastığımız zaman R G B aşağıdan yukarı oluyor. Buna bastığımız zaman yukarıdan aşağı oluyor. Şurada videonun başında bahsetmiş olduğumuz, sizlere mouse'umuzu anlatırken bahsetmiş olduğumuz L O D teknolojisi vardı. Burada da L O D teknolojisindeki ayar verebiliyoruz. Nasıl bir ayar? Şu an bu sıfır nokta beş milimetre, yani mouse'un yüksekliği sıfır nokta beş milimetre olduğu zaman optik okuyucu okumayı vazgeçiyor, kendini sabit bırakıyor. Siz şuradaki ayardan bunu bir milimetre veyahut da iki milimetreye kadar ayarlayabiliyorsanız, nasıl isterseniz buradan da L O D teknolojisini ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Videomuzun diğer bir başlangıcında bahsetmiş olduğumuz tazeleme hızı vardı. Mouse'umuz, e, standart olarak beş yüz Hertz tazeleme hızında geliyor. Burada isterseniz bin hertz'e kadar tazeleme hızını arttırabiliyoruz. Bunu da buradan ayarını yapabiliyoruz. Evet dostlarım, mouse'umuzu anlattık, özelliklerinden bahsettik, programdaki uygulamanın nasıl olduğunu, nasıl indirildiğini, nasıl kurulduğunu anlattık. Şimdi tüm bu özelliklerini baz aldığımızda mouse gerçekten özellikli bir mouse, güzel bir mouse, fiyat performans bir mouse'dan bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Tek benim eksi olarak söyleyebileceğim iki tane nokta var. Birincisi şu D P I sabitleme tuşuna elimizin değme ihtimalinin yüksek olması. Aynı zamanda da yüzeyde parmak izlerini ciddi manada bırakıyor. Parmak izi takıntınız yoksa zaten söyleyecek hiçbir şey yok. Mouse gerçekten bir fiyat performans ürünü. Şu anki bildiğim kadarıyla piyasa değeri yüz yetmiş T L yüz seksen T L arasında on numara bir R G B oyuncu mouse'undan bahsediyoruz. Tıklanma ömrü de gayet yeterli. Sizlere tüm detaylı mouse'u anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.